Gündem dışı ilk söz Aksaray'ın sorunları hakkında söz isteyen Aksaray Milletvekili Ayhan Erel. Buyurun Sayın Erel.
Kandil mübarek olsun. Değerli milletvekilleri, Yüce Türk milleti, Aksaray'ımızın yaşamış olduğu sorunlar üzerine gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kadim şehir, garip şehir, Evliyalar Diyarı, Somuncu Baba Dergahı, Yunus Emre, Tapduk Emre Ocağı, Cemalettin Aksaray'ı, Zembilli Ali Efendi, Pir Ali Paşa Otağı, Sultan II. Kılıç Arslan'ın Sarayı, Fatih Sultan Mehmet Han'ın göz bebeği Aksaray. Kılıçla alınmış, sevgiyle yoğrulmuş, bu toprakların vefalı, samimi yürekli insanların anası, Anadolu'su Aksaray. Selam olsun güzel şehrin güzel insanlarına. Bu vesileyle tüm hemşerilerimin, Türk İslam aleminin Kadir Gecesi, yaklaşmakta olan Ramazan Bayramı mübarek olsun. Selçuklu Sultanı Kılıç Arslan tarafından iyilerin yurdu, salihlerin yurdu anlamına gelen Şehri Süleyha adı verilen, soluduğumuz havada tarih ve her köşe başında bir evliyanın nazarı ve nefesi olan salihler ve evliyalar şehri Aksaray. İl Aksaray, Konya Aksaray, Niğde Aksaray, İstanbul Aksaray değil, Türkiye'nin 68. vilayeti 68 plakalı Aksaray bundan sonra böyle biliner. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti iktidara geldiğinde Aksaray'a vermiş olduğu sözlerin hiçbirini yerine getirmedi. Bunların başında demiryolu gelmektedir. Aksaray'la Ulukışla arasında 86 kilometrelik bir mesafede demiryolu projesi yapılmış, ihaleye çıkmış ama gerekli para bulunamadığı için bu proje hayata geçirilememiştir. Oysa daha 2018 seçimlerinde Sayın Cumhurbaşkanı 18 Haziran 2018'de Hükümet Meydanı'nda Aksaraylılara bu sözü vermişti. Aksaraylı hemşerilerimiz Aksaray'dan geçen AK Partili bakanların, meclis başkanlarının vermiş olduğu sözü yerine getirmelerini bekliyor. Her yere para bulan siyasi iradenin Aksaray Demiryolu'na da para bulmasını talep ediyor. Yine Aksaray'da 1994 yılında ihalesi yapılan, 98'de temeli atılan, yaklaşık %70'i biten 75. yıl havaalanı 2002 yılında AK Parti ile birlikte hükümetin yatırım programından çıkarıldı, kaderine terk edildi ve burası bugün günümüzde koyunların otağı, ahırı haline geldi. Denizleri doldurarak Havaalanı yapmakla övünen hükümetin %70'i biten havaalanını kaderine terk etmesini Aksaraylı hemşerilerimin vicdanına havale ediyorum. Yine Aksaray'da yeraltı suları, tarımda kullanılan yeraltı suları her geçen gün azalmakta. Boşalan havzaya Tuz Gölü'nün suları gelmekte. Dolayısıyla kısa zamanda Aksaray'ın verimli toprakları çölleşerek, çoraklaşarak verimsiz hale gelecek. Bunun çözümü için de Aksaray'a yaklaşık 100 kilometre mesafede olan Hirfanlı Barajı'ndan suyun getirilerek Aksaray'daki tarımın can damarı olan, hayat damarı olan suyun Aksaraylıların hizmetine girmesi gerekiyor. Bu konuda da Aksaraylı hemşerilerimiz hükümeti göreve çağırdı bugüne kadar ama maalesef bir ses gelmedi. Aksaray'ımızın ilçeleriyle, köyleriyle olan bağlantı yollarının tamamına yakını maalesef istenilen seviyede, istenilen düzeyde değil. Sultanhanı ilçemiz hariç hiçbir ilçemizde bölünmüş yolla ulaşım sağlanmıyor. Hele Ortaköy yolu yılan hikayesine döndü. 14 senedir ihalesi yapıldı, yapılacak, temel atıldı, atılacak. Ortaköy hemşerilerimizin artık sabrı kalmadı. Yine Ağaçören Kütüklü, Boğazköy, Sarıyaş'tan otobana bağlanan yol geçilmez halde. Aksaray'a verilen sözlerden biri de içilebilir suydu. Maalesef hala çeşmelerden içilebilir su akmamaktadır. Sayın Bakanımız Veysel Eroğlu olaya el attı ama görev süresi yetmedi. İnşallah yeni bakan bu problemi çözer diye umuyoruz. Aksaray'da toplulaştırma sorunu hala devam etmekte. Bu sorunun bir an önce çözülmesi Aksaraylı hemşerilerimizin beklentisi. Aksaray'ın Yeşilova beldesinde toprak tarım reformu kapsamında olan toprakları kullanan vatandaşlarımız bu toprakların kendilerine satılmasını ve tapularının kendi adlarına tescil edilmesini yıllarca sözü verilmesine rağmen getirilmemesinden dolayı AK Parti olan dolayısıyla
Toparlayın şey.
Yeşilovalı hemşerilerimiz bu sözün yerine getirilmesini beklemektedir. Yine tarımda kullanılan elektrik çok pahalı. Nasıl ki Güneydoğu'da 6 ilde %75'e yakın bir avantaj sağlanmış ise başta Aksaray olmak üzere İç Anadolu hemşerilerimiz bu illere sağlanan avantajın kendilerine de sağlanmasını talep ediyorlar. Aksaray sağlık alanında da yeterince hizmete kavuşmamış.
Lütfü Bey, söz vereceğim biraz sonra ya.
Hiçbir ilçesinde yeteri kadar uzman doktor bulunmamaktadır. Sevgili Aksaraylı hemşerilerim, bugüne kadar AK Parti tarafından size verilen hiçbir sözün yerine getirilmediği sizin de bilgileriniz dahilinde, ama üzülmeyiniz, karamsarlığa kapılmayınız, merak etmeyiniz. Çok kısa zamanda AK Parti'nin söz verip yapamadığı bu işlemleri yapmak bu aziz mübarek günde inşallah bize nasip olacaktır duasıyla hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.